Merhaba arkadaşlar, bugünkü menümüz tavada lahmacun ev yapımı. 600 gram kadar orta yağlı dana kıyması, 2 tane büyük boy domates, 6 tane orta boy yeşil biber, 3 tane büyük boy kırmızı biber ama ben kırmızı biber koymayacağım. 2 tane orta boy soğan, 7 diş sarımsak, ondan sonra 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı isot, yarım su bardağı sıvı yağ. Sıvı yağımız burada. Ve yarım demete yakında maydanoz koyacağız. Hamuru içinde 7 su bardağı un, 3,5 su bardağı ılık su, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu koyacağız. Hamur toparlamak için de ayrıyeten 1 yemek kaşığı kadar un koyacağız. Şimdi çekilişini, yapılışını, içinin yapılışını göstereyim size. Önceden soydum. Bu şekilde bir ilk önce soğan biberleri çekiyoruz. Şöyle. Sarımsakları da atalım. Önce bunları bir çekelim. Şu an dediğim gibi biberini, domates, biber, soğan ve sarımsağını çektim. Şimdi domatesleri doğruyorum. Geri kalan domatesleri ve salçayı da atacağım içine. Biraz da yağı yoğurma sırasında koyacağım. İçine koymayacağım robotum. Eğer domatesleriniz büyükse 2 orta boy yeter. Ama benim domateslerim küçük olduğu için ben 3 tane koydum. Kırmızı biber eğer severseniz koyarsınız. Ben de olmadığı için ben koymadım. Evet. Biber salçamı da koyuyorum. Bu iç malzemesi. Harmanlayıp bunu bir kenara koyacağım. O sıra hamuru yoğuracağım. Tamam, bitti arkadaşlar.
İçi bu şekilde olacak. Onu şimdi ayrı bir kapta ben şeyle harmanlayacağım. Kıymamızdan bunu harmanlayacağım. Yağ, kıyma, baharatlarla harmanlamak lazım. Benimki iki bıçaklı. Buraya koyalım. İç harcını alalım. Ben bir eldiven takacağım. Eldivenle iyice bir yoğurmamız lazım. Özleştirip streçle bunu dolapta biraz dinlendireceğim. O sırada da hamurunu yapacağım. Kıymam da hala bu. Şöyle elimle kıymanın hepsini koyacağım. Toplamda 20 beze falan çıkıyor. Çok büyük yapmazsanız 20 beze çıkıyor. Ama biraz büyük olsun derseniz. Bir de bu arada tavanızın ağzında kapak olması gerekiyor. Çünkü altı kısıkta çok kapaklı bir şekilde pişmesi gerekiyor. Şöyle yapayım. Burada karabiber var, pul biber, tuz ve isotumuz var. Şimdi ben bunları birazcık yedireyim kendine. Sonra yağsını koyacağım.
2, 3.
Gördüğünüz gibi şimdi kızım yağsını koyacak. Evet anneciğim, yağsını atabilirsin. Hepsini dökme dedim. Tebrik ederim. Hepsini döktüm. Neyse. Yani biraz da kalsın dedim ama gerçi kıymamız bizim çok yağlı değildi. Gördüğünüz gibi bir de ben buna maydanoz koymayı unuttum. Bir dakika, onu da götüreceğim. Eldivenden ses yaptım.
Arkadaşlar aslında normalinde eğer maydanozunuz varsa robotun içine çekerek koyacaksınız ama benim buzlukta olduğu için ben çekmeyi şey görmedim. Bunu göz kararı ama eğer siz yaparsanız robotla çektirirsiniz, yarım demet kadar koyacaksınız. Çok güzel bir iç harcı oldu. Tam lahmacun iç harcı bu. Evet. Şimdi ben bunu streçleyeceğim. Her tarafını güzelce karıştırdım gördüğünüz gibi. İsterseniz siz eldiven takmadan da yapabilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Ben çünkü bunu streçleyip yağlı olduğu için kendisi eldiveni çıkarıp hamura geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hamuruna geldik. 7 su bardağı un var. 3 su bardağı ılık suyumuz var. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 paket kabartma tozumuz var. Şimdi yoğurmaya geliyoruz. Toparlamak için de ayrıyetten bir yemek kaşığı kadar toparlayabiliriz. Burası 7 su bardağı. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Bir buçuk pardon. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. Şurada kabartma tozumuz var. Elenmiş benim unum. Daha önceden ben elediydim. Şimdi şöyle yapıp ortaya bir havuz şekli. Oraya suyun yarısına kadar koydum. Böyle elinizle arasında bunu güzelce yediriyoruz. Azar azar yaparsanız ne cıvık olacak ne de katı bir hamur olacak. Bir su bardağı diye de birden dökmeyin. Azar azar yedirdikçe.
Arkadaşlar kıvam bu şekilde. Ne cıvık ne de katı, çok sert olmayacak çünkü hamur. Birazcık az bir şey şöyle döküp elimle çözelteceğim. Bekletmeyeceğim çünkü kabartma tozu var. Ondan ötürü bekletmeyeceğim çok fazla. Beze yapıp yapmaya başlayacağım. Şu an bezelettiriyorum. Bakalım benim beze kaç tane olacak. Arkadaşlar bu kadar açtım. İçini de doldurdum gördüğünüz gibi. Benim malzemem biraz bol olduğu için bol oldu. Böyle arkadaşlar kapağını kapattım. Altında kıstım. Kısık ayarda içi çeke çeke pişecek kıymamız. Evet arkadaşlar pişti. Görüntüsü böyle. Kıymamız falan çok kıymamız pişti.
Çok güzel görünüyor anneciğim.
Ama soğumaması için ben böyle yapacağım. Ve diğerini zaten açmıştım. Birazcık da böyle deldim ki çok kabarmasını istemiyorum ben. Kabarınca kenarlar pişiyor, ortası böyle kızarmıyor gibi oluyor. Ben sevmiyorum. O yüzden inceliğini de çok ince yapmadım ama çok da kalın yapmadım tarzında.
Çok güzel kokuyor anneciğim.
Evet anneciğim. İç harcını koyunca çok zor oluyor. O yüzden ben bunu buraya koyacağım. Böyle iç harcını bunun içinde yapacağım. İsterseniz siz de öyle yapabilirsiniz. Şöyle. Gördüğünüz gibi zaten çok çabuk da yayılabilen. Çünkü benim kızım yağı bolca döktüğü için.
Alsın, güzel güzel koktu anne. Çok güzel koktu, canım çekti.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Böylece attığım her videodan ilk siz haberdar olursunuz. Bay bay.
Bay bay.